Kalp hastalıkları belirli bir noktadan sonra böbrek hastalıklarını tetikleyebilir ya da böbrek hastalığı oluşumuna neden olabilir. Bunların en başında kalp yetmezliğini sayabiliriz. Kalp yetmezliği yeterli kanı böbreklere pompalayamadığı için belli bir düzeyden sonra süreye bağlı olarak böbrek yetmezliği de gelişebilir. Bir diğer konu e, diyabet ve hipertansiyon gibi her iki organı da birlikte etkileyen durumlar. E, gerek diyabet gerek hipertansiyon kalp yetmezliğine, kalp hastalıklarına e, ve e, böbrek hastalıklarına neden olabilir. E, üçüncü bir grupta daha nadir görülen depo hastalıkları bu grupta sayılabilir. E, hem kalp hem böbrek tutulabilir. E, ama e, özellikle kalp hastalarında ve e, ateroskleroz kalp hastalığı dediğimiz kalbin damarlarını tutan e, patolojilerde e, kullanılan kontrast ajanlar, verilen ilaçlar böbrek yetmezliğine oldukça sık neden olabilir. E, bu konuda daha dikkatli davranmak gerektiği hekimler ve e, hastalar açısından bu şuurda olmaya, dikkat etmeye gerek e, duyuyoruz.